Şunu sorayım size. Bölücülük yapan insanlar var biliyorsunuz bazı ürünlerden. İsim vermemize gerek yok. Bunlar diyorlar ki ben zamanında polisten dayak yedim. Şimdi adama bölücü diyorsun. Adama PKK terör örgütü diyorsun. Adam PKK terör örgütü deyince sorun çözülecek mi diyor. Şunu sormak istiyorum. Polisten dayak yediğin zaman terör örgütlerinin haklı olduğunu mu gösteriyor bu? Ben şuna eyvallah diyorum. Yani bazı insanlar, tamam mı? İşte polislerden mesela çok çekmişler. Diyelim ki. Bazı insanlar diyelim ki haksız yere. Diyelim ki bu insanlar tamamen haklı olsun. Çünkü onu da eleştirmişler. Yani niye herkes dayak yemiyor da sen dayak yiyorsun şeklinde onu da eleştirmişler. Onu bilemeyiz tabii ki. Ne yaptığı için dayak yediğini bilemeyiz ama %100 haklı olsun. Çünkü o tür polisler var. Onu biliyoruz. %100 haklı olsun ve bu tür polislere denk gelmiş olsun. Bu adamın bu psikolojisini anlayabilirim ben. Bu adamın devlete düşman olma psikolojisini anlayabilirim. Ve bu kesinlikle mesela böyle polislerin barındırmak kesinlikle devletin suçu. Sen böyle polisleri barındırırsan insanlar da devlete düşman olur. O ayrı. Ama şey çok saçma. Bu adamı savunmak için işte adamı haklı çıkarmak için. Sen adama diyorsun, sen diyorsun ki PKK terör örgütü. Adamı haklı çıkarmak için adam polisten dayak yemiş diyorsun. Adamın bile yani hani terör örgütlerine bile yanlamasını bile anlayabilirim. O kadar artık nefret etmiş ki mesela. O kadar nefret etmiş ki abi devletten. Terör örgütlerine yanlamaya başlamış. Onu bile anlayabilirim. Ama dışarıdaki yani bu travmayı yaşamamış sen bunu diyorsun. Bu önemli bir şey. Ya bunu bilmek önemli. Birçoğumuz kişisel travmalar yaşadık arkadaşlar. Mesela bazı kadınlar yaşadıkları yerden dolayı erkeklerden nefret ediyor. Bu da onun gibi bir şey. Çünkü gerçekten çevresinde bu gördüğü erkeklerin hepsi çomar. Hepsi çomar, hepsi barzo. 1, 2, 3 de yani erkek kardeşi öyle, babası öyle, kocası öyle, belki erkek arkadaşı var o öyle, nişanlısı öyle, kocası öyle, dedesi öyle, hepsi öyle. Kadın bir noktadan sonra erkeklerden nefret etmeye başlıyor. Şimdi ikisi ayrı şey. Onu söylemeye çalışıyorum. Kadının erkeklerden nefret etmesini anlayabilirsin. Belki hatta kadının haklı sebebi var da diyebilirsin. Ama bu kadının haklı olduğunu göstermez. Yani kadın mesela çıkıp da erkekler şerefsizdir, erkekler kötüdür, erkekler şöyledir, erkekler böyledir dese bu kadının haklı olduğunu göstermez. Onu söylemeye çalışıyorum. O yüzden bu tartışma konusunu getirdim. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani herkes yaşayabilir bunu. İnsanların kişisel travmaları çok farklı. Ben de bazı şeyler yaşadım. Siz de yaşamışsınızdır. Ya yaşadığı bazı mesela PKK yandaşlarıyla yaşadıklarından dolayı Kürtlere düşman olan insanlar var.
Onlar haklı mı? Onlar da haklı değil. Ama o adamın o yaşadığı travmadan, o yaşadıklarından sonra böyle ırkçı bir konuma gelmesini ben yine de anlayabiliyorum. Ya da aynı şekilde kadının böyle bir yaşadıklarından sonra erkek düşmanı olmasını anlayabiliyorum. Ama bunu anlayabilmek ayrı bir şey. Bu haklıdır demek ayrı bir şey. Haklı değil. Ne teröristlerden, PKK yandaşlarından çektiklerinden sonra Kürt düşmanı olan ırkçı adam haklı. Yani o da haklı değil. Erkek düşmanı olan kadın da haklı değil. Ben polisten dayak yedim deyip devleti düşmanı olan adam da haklı değil. Bunlar haklı değil. Bunların söylediği yanlış yani. Bir örnek daha vereyim arkadaşlar. Kim olduğunu anlayacaksınız. Aşırı dincilerden adam çok çekmiş. Aşırı dincilerden çok çektiği için ateist olmuş ama bütün Müslümanlara düşman. Ve herkes de onun gibi bütün Müslümanlara düşman olsun istiyor. İslam terör dinidir falan diyor adam. Müslümanım diyen ya da muhafazakar olan herkese sen teröristsin diyor. Sen teröristsin diyor. Adamın yaşadığı travmalardan dolayı böyle düşünmesini anlayabiliyorsunuz ama bu doğru değil gene de. Bu onun doğru olduğunu göstermez. Bu çok önemli. Neden bu çok önemli? Çünkü terör örgütlerini haklı gösterebilmek için bunu çok söylüyorlar. Polisler filanca kişiyi dövdü. Polisler onu dövdü. Polisler şuna işkence. Hiçbir şey, bu hiçbir anlam ifade etmez. O kişilerin şahsi olarak o kişilerin tepki göstermesini belki anlatabilir, anlamlandırabilirsiniz. O kişilerin belki işte terörist olmasını, o kişilerin devlet düşmanı olmasını anlayabilirsiniz. Ama bu o kişileri haklı çıkarmaz. Ha, bunu şeyden dolayı söylüyorum. Çok fazla kullanıyorlar çünkü bu argümanı. İşte biri diyor ki şeyi paylaşıyorlar. İşte Barış Atay şey dedi, Kürdistan dedi. İşte Barış Atay PKK'ya terör örgütü dersek ne olacak yani falan dedi. Onu haklı olduğunu göstermek için adam polisten dayak yedi diyorlar. İkisi de aynı şey değildi ama. Adamın o travmadan sonra gerçekten polisten dayak yemiş olabilir. Polisten dayak yedikten sonra adamın devlet düşmanı olmasını mesela eğer öyleyse yani herhangi bir adamın o adamınkini anlarsın ama bu onun haklı çıkarmaz yani. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Murat, ben her gün kahvaltıda vatan haini oluyorum. Tümevarım böyle olmaz. Nedenler üzerine değil sonuçtan çıkarım yapıyorlar hep. Bunu o kadar şey yapabilirsiniz ki arkadaşlar yani dini kanıtlamak için de bazen böyle şeyler yapıyorlar. İşte adam dinden çıktı katil oldu. Adam dinden çıktı alkolik oldu. Adam dinden çıktı intihar etti. Bu son siyaset arkadaşlar. Ümit Özdağ'la Demokrat Parti'nin başkanı. Burada ismi yazıyor ama ünlü olmasın diye söylemeyeceğim. <laughs> Demokrat Parti'nin başkanı. Biliyorsunuz kafana ismini söyleyebilir misiniz? Şu polemik olayı olmasaydı kafana ismini söyleyebilir miydiniz? Ne yazmış? Bizzat Demokrat Parti başkanı lideri yazıyor bunu. Ümit Özdağ denen şeref yoksunu çocukluğunda tecavüze uğramış çocuk psikolojisi ile bir ömür boyu alnından, aklından ve ruhundan istesen de silemeyeceğin bir darbecinin çocuğu olma travması ve insiyakla zaman zaman Demokrat Parti ve şahsıma iftiralar atıyorsun. Tekrar okuyorum. Çocukluğunda tecavüze uğramış çocuk psikolojisi ile bir ömür boyu alnından, aklından ve ruhundan istesen de silemeyeceğin.
Peki bu arkadaş ne demişti zamanında? Direkt Nurcuların gazetesine açıklama yapıyor. Türkiye'nin Said Nursi modeline ihtiyacı var. Aynen lan. Aynen. DP Genel Başkanı nokta nokta Yeni Asya'nın sorularını cevaplandırırken Bediüzzaman Said Nursi'nin koymuş olduğu tüm ölçüler hepimiz için önemli meselelerdir. Bunun için sadece bizim değil Türkiye'nin bugün Said Nursi modeline ihtiyacı olduğunu düşünüyorum demiş. Said Nursi ne demiş bakalım. Said Nursi risalelerinde Atatürk'e Deccal dediği bölümlerden bir tanesi. Bir zaman işittim ki ahir zaman Deccalinden evvel ona benzer küçük mikyasta müteaddit küçük deccaller gelir ve bir kısmı geçmiş. Şimdi diyeceksin Atatürk dediğinden nereden biliyorsun? Sonlara doğru söylüyor direkt. Mustafa Kemal ismine iki fark ve tevafuk ediyor. Baktım ki Mustafa Kemal ismine layık olmadığı için mim'in arkasına nefye alamet bir elif gelmeli. Madem kemalsizdir. Bu arada Nurcu adamların gerçek yüzünde böylece görmüş olun arkadaşlar. Said Nursi, Said Nursi diyen adamların. Mesela şöyle bir arkadaşlar. Siyonistler Yahudilerin içinde bir tarikat iken şu an neredeyse Siyonistler öyle bir ele geçirdi ki yani Siyonist eşittir Yahudi gibi bir şey oldu. Şimdi bizim ülkede eskiden değişik bir İslam anlayışı vardı. Müslümanlık anlayışı vardı. Ancak bu tayfa gücü ele geçirince Müslüman eşittir sanki Nurcu gibi olmaya başladı.